Hazırlanma alanları ve e, dövüşlerin tutulduğu yerler farklı bir yerdedir.
Roma'ya giriş yaptık arkadaşlar.
Ama e, Roma'daki Kolezyum'un altında normal zeminin dövüş yapılan, yani e, insanları eğlendirmek için çıktıkları alanın altında kafesler ve şeyler var. Hem e, kölelerin e, tutulduğu hem de hayvanların, o gün dövüştürülecek olan hayvanlar gösteriye çıkmadan önce de belli bir süre bu hayvanlar aç bırakılıyor. Dolayısıyla oldukça saldırgan da oluyorlar. İlk açıldığında yüz gün boyunca eğlenceler düzenlenmiş Kolezyum'da.
Hmm.
Tabii e, bunlar hep siyasi şeyler. Hiçbir şey fark etmiyor. O, o yıllardan iki bin yıl sonra yine siyasiler.